Ya sen neymişsin arkadaş ya? Mosso.
Hızlı.
Mosso. Bu şarkı senin mi?
Bu şarkı sevgili Kutup Ata Tuncer'in.
Bu Z grubunun hayatı kaymışsa nasıl olacak?
Allah onlara kolaylık versin.
Ne?
Sabır versin. <laughs>
Sen şimdi ne şey oluyorsun? Hangi harf oluyorsun?
Ben onlardan önceki oluyorum.
Kim?
Ben Y mi oluyorum? Ne oluyorum ben?
Z mi oluyor? Sen ne grubusun?
O Z, ben Y.
Bilen ya 2000'den sonrasını Z diye biliyorum ben. Öncesi Y oluyor galiba. Çok da hakim değilim. Alfabeyi biliyorum ama buraya kadar ben de. <laughs> Oraya kadar.
Oraya kadar mı okudun? Oxford'a gelmedin yani.
Kuşaklara kadar biliyorum ben alfabeyi abi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok zarif ve çok güzel oynuyorsun.
Çok teşekkürler.
Çok zarifsin sahnede, bir de güzel de oynuyorsun. Allah var. Yani vücut dilini iyi kullanıyorsun. Allah var.
Teşekkürler.
Ciddi söylüyorum.
Zaten Didem'i de göreceğiz bu akşam, değil mi?
Ne söyle?
Cano kaydı demin. <laughs> Cano kaydı diyor.
Canı kayıt mı yapıyor? Ne söyledim? Bir şey demedim ki. Çok zarifsin dedim.
Tabii tabii. Yani sizden bunu duymak benim için.